Oho! Acayip kar yağıyor. Şu karın yağışına bak. Arkadaşlar. Finlandiya Helsinki burası. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi. Türkiye'de Türkiye'de millet denize giriyor. Burada Finlandiya'daki kar yağışına bak. Şu karın güzelliğine bak ya. Şu arka tarafa çevireyim de. Karın altında. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Arabanın üstü hemen kar tutacak, tuttu, gördün mü? İşte böyle. Şöyle sabit sabit tutayım da karın yağışı şey olsun. Şöyle. Şuna bak ya. İşte böyle. Vallahi var ya. Finlandiya aslında çok güzel bir ülke. Soğuğu, ondan sonra karı, güneşi ayrı bir güzel. Ayrı bir güzellik. Dostlar, bak şu şu güzelliği, şu güzel kar yağışını bir daha bulamazsınız. Ne güzel yağıyor, şuna bak ya. O kadar güzel yağıyor ki. Soğuk da yok ama. Soğuk yok. Böyle çok güzel kar yağıyor. Kar, kar yağdı mıydı? Soğuk azalıyor. Arabaların arabaların üzeri hemen kar tutmaya başladı bile bak. Şuna bak ya. Bütün dostlara selam olsun Türkiye'ye. Türkiye veyahut da bütün Türkiye'de, Avrupa'da, ondan sonra bütün dünyanın neresinde bizi seyreden arkadaşlara selam olsun. Finlandiya Helsinki'den. Baksana şu güzelliğe ya, şu kar yağışının güzelliğine bak. on dakika oldu bak, on dakika oldu kar yağalı. Hemen e, şey olmaya bak, tutmaya başladı. Arka tarafında çimenlikleri görüyorsunuz. Ya dostlar.
Eline daha bir uzun çubuk daha vereyim mi?
Ülke ülke daha ülke daha şey. Ülke soğuktur ama güzeldir. Buranın ayrı bir güzelliği var Finlandiya'nın. Finlandiya Helsinki'nin. Oy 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 oy. Şuna baksana ya. Nereden Veli? Şuna bak ya. Şu karın yağışına bak.